Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Denize sadece 600 metre mesafede muhteşem bir projeye konuk olduk. Sırtını doğaya yaslamış, önü kesintisiz deniz manzaralı 1363 metrekare arsa içerisinde tek bloktan oluşan 12 dairenin 7'si satıldı. Kalan 5 dairemizin %50'si peşin, %50'si de kalan proje bitimine kadar taksitli imkanlarıyla fırsatı sunmaya geldik arkadaşlar. Akbük'te şehir karmaşasından uzak, bütün kullanım noktalarına, odak kullanım noktalarına yürüme mesafesinde doğa içerisinde bir proje arkadaşlar. 1363 metrekare arsa içerisinde tek blok içerisinde 1+1, 2+1, 3+1 ters dubleksler bulunmaktadır arkadaşlar. Sırtımız tamamıyla devlet ormanları, yan tarafımız tamamıyla devlet ormanları, muhteşem bir proje arkadaşlar. Müteahhitimiz tamamıyla Didim ve Akbük bölgelerinde yapmış olduğu projelerle kendini kanıtlamış, bitirmiş olduğu projelerini misafirlerine sunmuş ve yeni projelerine adım atmış güvenilir bir firmadır. Biz emlakçılar olarak zaten riskli müteahhitlerin bitirmiş olduğu daireleri bile satışa sunmuyorken güvenilir projeleri yapan müteahhitlerimizin de projeden bile tanıtımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Akbük'te biraz bölgeden bahsedelim. Burada 600 metrede aşağı indiğimizde çok güzel bir sahil hattımız var. Boydan boya 14 kilometre yürüyebileceğiniz şekilde. Sabahları buradan kalktığınızda sabah yürüyüşlerinizi deniz hattınızda yapabilirsiniz. Erken de çarşıdan alışverişinizi yapıp daire alanınıza doğru gelebilirsiniz. 1+1'lerimizin fiyat bilgilerini vereyim. 1+1'lerimiz 4 milyon, 2+1 ters dubleksler 5,5 milyon, 3+1 ters dublekslerde bahçe katı olanlarda 6,5 milyon. Bunların %50'si peşin, geri kalanları da inşaat bitimi sürecine kadar taksit imkanlarıyla arkadaşlar. Tek blok, orta önümüzde hemen böyle güzel bir havuz alanımız, açık otoparkımız, arkamız sırtımız orman, önümüzde şu an temel aşamasındaki olması sürecinde bile muhteşem bir deniz manzaramız var. Kurumsal marketlere, semt pazarına, bütün otobüs terminallerine de yürüme mesafesinde muhteşem bir yerdeyiz. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım. Günümüzde faiz biraz yüksek. Belli mevduatlarınızda faize yatırıyorsunuz. %50'sini gelin buraya yatırın. O faizden kazandığınızda da taksit imkanlarını ödenerek de muhteşem bir kazanç haline geçin. Kendini kanıtlamış, projelerin tamamıyla bitirmiş ve 5 tane hatta 7 tanesini satmış, 5 tanesi de sizler için bir fırsat olarak arkadaşlar güzel bir proje arkadaşlar. 1+1'lerimiz 4 milyon dedim. 2+1 ters dubleksler 5,5 milyon, 3+1'lerde 6,5 milyon. Bunların üzerlerinden pazarlığımız vardır. Gelip pazarlık yaparsanız esnek ödeme seçenekleriyle de sizlere en iyi şekilde yaşam alanını sunabilirsiniz. Kaliteli bir işçilik, kaliteli bir malzeme, kaliteli bir ortamdayız. Doğayla yeşille mavinin oluştuğu bir yerdeyiz. Doğa içerisindeyiz ve deniz manzaralı. Bugün biraz hava puslu ve rüzgarlı. Hatta bulunduğum ortamdan Karşımdaki Saplıada'ya kadar bütün mavi suları gören bir deniz manzaramız var. Ki hafif bir su basmanı atıldıktan sonra biraz kot alındığı için de biraz daha manzaramız kesinleşecek. Akbük'ün merkezindeyiz. Projeden almak her zaman sizlere hem yatırım konusunda hem de ileriki yaşamınızı sürdürebileceğiniz bir konusunda sizlere daha iyi bir yaşam alanı sürdürecek. Gelin hem bunun ticaretini yapalım. İsterseniz de inşaat bitiminden sonra da gelin buraya hemen yerleşin arkadaşlar. Güzel bir fikir, güzel bir proje, güzel bir alandayız. 1363 metrekare içerisinde siz de olmak isterseniz iletişim kanallarımızdan bizlere ulaşırsınız. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Drone görüntülerini ve proje taslaklarını eklemeler kısmına yapacağım. Daha detaylı bilgileri de açıklama kısmına ileteceğim. Sizlere kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.